Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz komutun C M D komut sistemi üzerinde belli bir yüzdelik dilimde kalmasının sebebi, örneğin yüzde altmış iki nokta üç gibi bir değerde kalmasının sebebi arkadaşlar, ilk olarak teslim en iyileştirme hizmetinin duraksatılmış veya kapatılmış olması. İkinci seçenek Windows Update hizmetinin de aynı şekilde duraklatılmış veya kapatılmış olması ve bir üçüncü seçenek de C M D komut sisteminde işlem yaparken başka sayfaları açmanız ve sayfayı pasif duruma düşürmenizden kaynaklı olabilir arkadaşlar. Şimdi bu sebepleri tek tek sizle uygulayarak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben de C M D komut sistemini açıyorum ve yönetici olarak çalıştırıyorum. Şimdi ekranda gördüğümüz bu sorun yaşadığımız komutu buraya yapıştırıyorum ve Enter'a basıyorum. Bu işlem bilgisayarınızdaki dosya sayısına göre, e, güncelleştirme sayısına göre değişebilir arkadaşlar. Uzun da sürebilir, e, bayağı da zaman alabilir. Bazılarında da kısa sürebilir arkadaşlar. Ben de genellikle kısa sürüyor. Şimdi işlem başladı arkadaşlar. Son seçeneği bir kez daha hatırlatacağım. Daha sonra bizim için en önemli olan seçeneklere geçeceğiz. Şimdi ben bu sayfadayken burayı indirip başka işlemlerle uğraştıysam eğer tekrar C M D komut sistemi sayfasına gelip şurada gördüğünüz yere iki kere mouse'un sol tıkıyla tık-, tıklıyorum arkadaşlar. Veya bir kere tıklayıp E S C tuşuna da basabilirsiniz. Yani bu sayfayı aktif hale getirirsiniz. E, yüzdelik dilim devam edebilir. Bu basit bir çözüm yolu. Bazılarında çalışabiliyor. Ee, ama diğer seçenekleri tabii şimdi birazdan göreceksiniz. Ayrıca arkadaşlar ben bu komutu dün, e, yüzde altmış iki nokta üçte kalmıştı. Windows Update'im duraksa-, duraklatılmış olduğu için hata alıyordum. Onu çalıştırdıktan sonra yüzde yüz yaptım. Şu anda benim hata almamam gerekiyor bu komut üzerinde. Çünkü bir kere çalıştırmıştım zaten. Bakın arkadaşlar komut yüzde otuz beşte durdu. Şu anda ben E S C tuşuna bastım. Dikkat ettiyseniz devam etti. Yani bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dediğim gibi zaten başarısız olma şansı yoktu. Dün ben işlemlerimi zaten yapmıştım bu şekilde. Videoyu çekmek için bu komut üzerinde çalışmıştım. Şimdi bunu nasıl yaptım? Bunu göstereceğim. Ben de başarılı dedi. yüzde yüzde bitirdi. Şimdi bu sayfaları kapatayım şu şekilde. Şimdi arkadaşlar öncelikle Windows Update hizmetinizin açık olup olmadığını hizmetler üzerinde görmeniz gerekiyor. Keza teslim iyileştirmenin de açık olup olmadığını görmeniz gerekiyor. Bunun için başlat, çalıştır, services nokta M S C yazdıktan sonra bize hizmetler bölümü açılacak. Buradan Teslim en iyileştirme hizmeti için T'ye basıyorsunuz. Kısa yoldan gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde teslim en iyileştirmeyi bulduktan sonra sağ tıklıyorum. Özellikleri diyorum. Gördüğünüz gibi bu hizmet şu anda durdurulmuş arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bunu otomatik yapıp başlat diyeceksiniz ve komut başlayacak arkadaşlar. Ee, tekrar ediyorum. Teslim en iyileştirmenin üzerine geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Burayı otomatik olarak ayarlıyorsunuz. Bu işlem yüzde yüz olduktan sonra tekrardan iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Komutu sağlıklı bir şekilde çalıştırdıktan sonra tekrar istemiyorsanız teslim en iyileştirmeyi kapatabilirsiniz. Burayı otomatik yaptıktan sonra hizmeti başlatıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. İkinci hizmetimiz yine aynı yerde. Windows Update hizmeti arkadaşlar. Bunun için de W'ye basıyorum. Kısa yoldan gitmek için şu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da Windows Update hizmetini buluyorsunuz. Yine özellikler diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu hizmette bende duraklatılmış. Sizde de keza aynı şekildedir. Bunu otomatik yapıp başlat diyorsunuz. Uygula tamam diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan çıkıyorsunuz. Ee, aynı komutu tekrar deniyorsunuz arkadaşlar. Çalışıp çalışmadığını e, gözetliyorsunuz. Bunun bir kısa yolu daha var arkadaşlar. Bu komutları da açıklamalar kısmında bulacaksınız. Ee, çok kafa karıştırıcıysa bu işlemler, gördüğünüz işlemler, direkt açıklamalar kısmına bırakacağım bu komutları C M D komut sistemini şu şekilde C M D komut sistemini yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar buradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Enter, enter, enter diyorsunuz arkadaşlar. Sizin yerinize hizmetleri yeniden başlatacak arkadaşlar bu komutlar. Ee, muhtemelen sorununuz burada hallolmuş olacak. Bu komut sağlıklı bir şekilde çalışacak arkadaşlar. Yeni bin abone yapan herkese teşekkür ederim. Ee, umarım daha nice abonelerle karşınızda olmak dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.